Türk bayrağının dalgalandığı her yer vatandır deyip görevine giden 22 yaşındaki 8 aylık öğretmen, vatansever Türk kızı Aybuke öğretmeni, dini imanı olmayan hainler tarafından şehit edilişinin 4. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum. Allah mekanını cennet etsin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Olağanüstü Hal İnceleme Komisyonu'nun verdiği kararlar doğrultusunda yaşanan mağduriyetleri araştırmak üzere verilen önerge hakkında İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Anayasa'mızın 15. maddesine göre temel hak ve özgürlüklerin kısmen ya da tamamen durdurulması ancak savaş, sıkı yönetim veya olağanüstü hallerde mümkündür. Ancak ne yazık ki AK Parti iktidarında bu husus normalleşti. Ülkemizde 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından ilan edilen olağanüstü hal 18 Temmuz 2018'de kaldırıldı. Bu dönemde kurulan komisyonun görevi KHK'larla tesis edilen kamu görevinden çıkarma, yurt dışı öğrenciliklerin kesilmesi, emekli personelin rütbelerinin alınması ile ilgili ilişki görülen derneklerin kapatılması işlemlerine ilişkin başvuruları değerlendirmekti. Tabiri caizse at izini it izinden ayrıştırmaktı. Ancak OHAL'in kaldırılmasından bugüne aradan neredeyse 3 yıl geçmesine rağmen komisyon hala bu değerlendirmeleri tam olarak sonuçlandırmadı. Komisyon 28 Mayıs 2021 tarihi itibarıyla 126.674 başvuruda 14.072 kabul, 101.058 ret kararı vermiştir. Hala değerlendirmeyi bekleyen 11.544 dosya bulunmaktadır. Yani bu ne demek? Komisyon olarak değerlendirdiğiniz dosyaların %89'una ret vermek, varsa yaşanan mağduriyetleri katmerleştirmek demek. Sayın milletvekilleri, adaletin en kötüsü geç tecelli edenidir. Geç gelen adalet adalet değil, zulümdür. Yasal birçok haktan mahrum bırakılan KHK mağdurları kendilerine yönelik mağduriyetlerin giderilmesi amacıyla kurulan komisyon tarafından detaylı ve doğru düzgün inceleme yapılmadan verilen red kararları veya karar verilmeyip bekleyen başvurular yüzünden büyük mağduriyetler yaşamaktadır. Haklarında dava bile açılmamış, açılan davalarda takipsizlik kararı verilmiş veya beraat kararı çıkmış olan binlerce insan görevlerine iade edilmemiştir. Değerli milletvekilleri, devlette güven esastır. Milletimiz adalet mülkün temelidir diyen bir devlet hakkını bilir ve bu akla güvenir. Bu güveni sarsmak Türk devletine yakışmaz. Hangi hükümet olursa olsun haddi de değildir. Devletimizin güven duymadığı bir kişiyle çalışmak istememesi, o kişiyi kamuda istihdam etmeyi istememesi haklı bir gerekçedir. Ancak burada bu komisyonun asli görevi bu haklı gerekçeyi neticelendirecek bir değerlendirme sürecini bizlere sunmak ve bu süreç içinde at izini it izinden ayrıştırmaktır.
Red kararı verilen 101.058 dosya içinde hakkaniyet gözetilerek adil bir değerlendirme ile doğru kararlar verilebildi mi? Bekleyen 11.544 dosya demek, 11.544 aile demek. Bu insanların da çoluk çocukları, ana babaları var. Bunların gerçekte FETÖ ile ilişkileri komisyon tarafından hangi gerekçelerle tespit edilerek reddedildi? Bunlar devri iktidarınızın kurmuş olduğu bu sistemde tartışılmaktadır. Neden tartışılmaktadır? Çünkü iktidara, yani saraya yakın olanın aldatılan olduğu bir düzende, FETÖ'ye sermaye olanların baş tacı edildiği bir düzende, Bank Asya'ya yıllarca hizmet etmiş hizmetkarların devletimizin kurumlarının başına getirildiği bu düzende, FETÖ'nün sofrasına kaşığını eksik etmeyenlerin milletin vekili yapıldığı bu sistemde bu kararlar tartışmalıdır. Çünkü FETÖ borsasından parasıyla adalet satın alıp paçasını kurtaranların olduğu bu sistem tartışmalıdır. Size yakın olanın adaletin terazisine çıkarmayan bu sisteme güven kalmadı. Değerli milletvekilleri, bizler 12 Eylül askeri ihtilali üzerinden sindir gibi geçtiği bir nesilleriz. Aradan geçen 40 küsür seneye rağmen hala sağcısı solcusu o dönemde yaşanan bir sürü mağduriyet yüzünden devletine imtina ile yaklaşan, devletinden uzak duran bir sürü aile var. Bu aileler o dönemin ceremesini hala çekiyor. Hala
Teşekkür ediyorum Sayın Öztürk. Teşekkür ediyorum Sayın Öztürk.
bu çocukların eğitimine, ruh hallerine, sosyal hayatın içinde özgür bir şekilde hareket edebilmelerine onarılmaz yaralar bırakırlar. Korkarız ki biz bu halin devlet olarak 30 sene sonrasında bile yaşamaya devam ederiz. Bu yüzdendir ki adaleti bir an evvel tesis edin.
Sayın Öztürk.
Önce
Sayın Öztürk. Konuşma süresi 3 dakika olmasına rağmen.
milletimiz, devletimiz ebet müddet yaşasın.